Biz çabuk unutuyoruz. Pandemi gibi tüm dünyayı etkileyen bir süreç yaşadık ve ondan kurtulduğumuzda sanki hiç yokmuş gibi davranabildik. E, muhtemelen asrın depreminde de böyle olur e, diye görünüyor. Bakın, bu insanların yardıma ihtiyaçları, maddi ve manevi yardıma ihtiyaçları sadece o günlerle sınırlı değil. Ramazan var, o insanların ihtiyaçları var ve var olmaya da devam edecek. Hatay'da, İskenderun'da o yıkıntıların içinde dolaşırken şunu fark ettik ki bilhassa çocukların ve yaşlıların gözleri nemli. Bu gözlerin içine girmemiz lazım ve onlarla beraber olmamız lazım. Onların ellerinden tutup yeniden onları hayata bağlamamız lazım. Genç çocuklar gördük orada. Hayattan ümitleri kesilmiş, dertlenmişler. Bu öyle bir dert ki gelecek kaygıları var. Okulları yok, yarınlarından emin değiller. Önemli bir kısmının annesi babası yok. Hiçbir akrabası yok. Hayatta tutunacağı hiçbir bağ yok. Düşünebiliyor musunuz? Psikolojik enkazı nasıl kaldıracağız? Bu zihinlerdeki yıpranmayla nasıl başa çıkacağız? Dayanışmayla. Bu çocuğun ailesi yoksa sen, ben, biz ailesi olacağız. Lütfen unutmayalım. Bu krizler geçmişte oldu, gelecekte de olacaktır. Mesele bizim hazırlıklı olmamız. Bir, maddi krizlere hazırlık. İki, manevi anlamda yaşanacak olan o kalıcı e, problemlerle başa çıkmak, zihindeki, ruhtaki yaralanmalarla başa çıkmak için de aktif çalışmalar yapmamız lazım. Toplum bir e, beden gibidir malumunuz. Bu bedenin bir uzvundaki hastalık, rahatsızlık tüm bedene sıkıntı verir. Aynen komşunuzun açlığından rahatsız olmanıza benzer bir duyguyu, duruşu ve davranışı ve hayata bakışı burada da gerçekleştirmek durumundayız. Eğer bu hep birlikte olabilirse ve bunun yaralarını unutmadan sarma derdiyle dertli olursak en kısa zamanda bunun da üstesinden gelinir diye düşünüyorum.